Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Volts evi düzenleyeceğim. Yani evlerimden bir tanesini Volts evi yapacağım. Hmm, şu olsun. Bunu yapalım. Bu kırmızı ev gördüğünüz üzere ama ben bunun kırmızılığını değiştireceğim. Ee, ve bunu mavi yapacağım. Yani e, Volts evi yapacağım. Hem sohbet etmeli hem de Volts evi yapmak istiyorum bu evimi. Çünkü e, sonuçta güncellemeye uygun bir ev yapmak istedim. Uzun zamandır da ev, evimi düzenlemiyordum. Bu yüzden güzel olacağını düşünüyorum. Teması falan da güncellemeye uygun olacağı için e, şu anda eşyalarımı kaldırıyorum. E, bu arada arkadaşlar nasıl geçiyor? Güzel geçiyor mu? Yani keşke sizinle sohbet edebilseydim şu anda. Bir saniye. Üste de bakalım. Üst boş mu? Aynen üst boş. Şimdi evin renklerini mavi yapacağız. Boyaya gidelim. Boya boya boya. Şu aynen tablo. Ee, şimdi evin dışı mavi olsun. Volts gibi olsun. Bir saniye. Koyu mavi falan var mı acaba bir tık daha? Bu da çok güzel oldu. Hazır paramız var. Şu da olabilir. Ama yok. Bence şu olsun. Bunu hem almış oluruz. Rengi de tam uyumlu. Aldık. Şimdi evin içine geçiyoruz. Evin boyası nerede? Tablo değil mi? Yok. Hmm, nereden? Evin boyası nereden yapılıyordu ya? Arkadaşlar o kadar az yap yapıyormuşum ki şu anda onu anladım. Neyse arkadaşlar evin içine artık en son... Hah buldum. Hmm, maviş bu olsun. Masmavi yapacağız. Üst katı da mavi yapalım. Aynen. Tamam boyalarımız şu anda tamam. Duvarlarımızı da mavi yapalım. Masmavi. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum elimden gelince. Şu olsun, şu mavi olsun. Üste de çıkalım. Üstü de mavi yapalım. Tamamdır. Her yeri mavi yaptık arkadaşlar. Volts evi çünkü. Neyse sonra hmm, kanepe seçelim. Şey gelmiş mi? Mavi kanepe şundan seçeceğim. Bu masmavi bir kanepe. O yüzden bunu koymak istiyorum. Ee, zaten videoyu bir tık hızlandıracağım. Siz sıkılmayın diye de. Bir saniye. Şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. Şunu şöyle. Bunu böyle yaparsak. Bunu böyle yapalım. Hmm, mavi şöyle. Bunu yapalım mavi. Mavi halı var mıdır acaba? Ee, elim çok düzenlemeyi, yani videoda çok düzenlemeyi düşünmüyorum. Belki bir kısmını çekip en son halini gösteririm. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım sizinle birlikte. Um, puf seçelim. Bak bulut koltuk çok yakışır bu eve. Ay pardon. Bulut koltuk çok yakışır. Ee, önlere de halı koyacağım arkadaşlar. Kenarlara da koltuk koyacağım. Tam Volts evi bu arada. Ciddiyim, çok güzel oldu. Ama bir saniye. Bir tane daha mı koysak? Ay şu çok güzelmiş. Bu çok küçükmüş ama ya. Gel bakalım sen de şuraya. Aynen. Hmm, başka şu varmış mavi. Bir tane daha şey koyacağım. Ay şunu ters koydum. Aynen. Ee, sonra bundan da yapalım. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Sizi sıkmamak için. Bu arada Volts evi hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz sohbet de edelim. Yani ve yeni güncelleme hakkında. Ay bir saniye. Ee, onun dışında nasıl gidiyor hayat?
Benim için yani eğer bana sorarsanız benim için fena gitmiyor. Okullar tatil olacak yakında, karne alacağız. Siz ne alacaksınız arkadaşlar? Ben takdir alacağım. Ama teşekkür alanlar veya belge alamayanlar üzülmesin. İnşallah bir sonraki sene onlar da hallederler. Onlar da başarırlar. Yani üzülmeyin. Daha çok bu tatilimiz çok uzun. Ee, verimli geçirmeye çalışın ama bu niye böyle oldu? Heh, tamam. Bu şekilde yani. Bir tane de ayna koyalım. Nerede? Şu salonda ayna koyarlar ya. Ayna koyarlar mı salona bilmiyorum. Koyarlar, komodinin aynası falan filan. O yüzden aynen tamam. Arkadaşlar çok aynen dediysem kusura bakmayın. Kendi kendime yapıyorum. Salon oldu. Şimdi üst, üst katta kendi odamızı masmavi yapalım. Burası kendi odam, odamız olsun. Yatak koyalım. Mavi yatağımız yok ki bizim. Yani aldığımda. Varmış aslında. En mavi yatak benim aldıklarımdan şu. Kenarları masmavi gördüğünüz üzere. O yüzden ben bu yatağı kullanacağım. Şöyle koyuyorum. Onun dışında şöyle de bir şey koyayım. Bu da uy- uyumak için. Yanlış bilmiyorsam. Şu anda devam ediyoruz. Bunu buraya koyacağım. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum siz sıkılmayın diye. Sonra bunu bu böyle koyalım. Bir beşik koyalım ama beşik ne alaka bilmiyorum. Öyle aklıma geldi. Sırf odayı doldurmak için. Neyse arkadaşlar. Hmm, şöyle bir şey koyalım. Ne denir? Masa. Yok. Ne denir hakikaten unuttum ya. Hmm, kitaplık da değil. Arkadaşlar unuttum. Neyse sonra böyle bir e, şey yapalım. Ay nereye gitti? Bir daha alalım. E, bu bilgisayar şeyi. Neyse bilgisayar. Hmm, unutuyorum arkadaşlar hep ya isimlerini. E, burası bizim çalışma, yani ders çalışma yerimiz değil de oyun masamız. Aynen oyun masası diyebiliriz. Partilik bir şeyler var mı koyabileceğimiz? Şöyle mavi şunun gibi bir şey koyabiliriz. Hmm, onun dışında mavi mavi oyuncaklarda aa kocaman bir ayı varmış. Çok tatlı gider bu odaya bence. O yüzden bir od ay çok karıştı her yer bir saniye. Ay ne oluyor? Arkadaşlar kusura bakmayın sıkıyorsam sizi. Gerçekten çok uğraştırıcıymış. Arkadaşlar yaparken iki kere düşünün. Evet çok güzel oldu bence. Tamam şimdi bunu çıkartalım. Şöyle bir oyuncak koyalım orta, ortaya. Tamam yeter daha e, odamızda bir de şöyle mavi, bu ne ki bu? Ha, döndürmeçli oyuncak. Bunu da koyalım. Evet. <laughs> Döndürmeçli oyuncak ne alaka? Bugünlerde arkadaşlar her şeyi unutuyorum. Yani unutmaktan ziyade hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlar sonrasında çok güzel şey e, banyo eşyaları var. E, yani mavi olarak. Şuraya yapalım. Bir de mutfak yapıp kapatacağım artık. Zaten çok büyük değil arkadaşlar. Minik bir lavabo yapalım. Çünkü e, Mavi renk olarak ve eşya olarak bunlar var. Bunu şey salona koyalım. Evet. Sanırım bir de şundan koyalım. Ne anlama geliyorlar çok bilmiyorum ama bunun takımı varmış bende. Haberim yoktu. Ay pardon. Ee, bir de şimdi e, hemen şuradan bir şey seçelim. Şundan koyalım ya. Ama bu da çok renk şey mavi değil. Şöyle küçük minik bir halı koyalım. Ee, şimdi burası mutfağımız olsun. Büyük bir mutfak yapalım. Mutfağımızı da yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Çok bir şey yapmak yapmayacağım. Şu anda mutfağımız neredeyse hazır. Mutfağa da halı koyuyoruz. Şimdi mutfak yaptım. Mutfak çok büyük olmasın diye şöyle küçük bir mutfak. Ve buraya da böyle bir ım, oyun yeri. Oyun yeri ve şey arasında. Neydi ismi? Hmm, oyun yeri böyle. Hafif böyle e, video çekmek için alan gibi bir yer yaptım. Hemen gösteriyorum size burayı da. Bir saniye. Şunu da şöyle koyalım. Evet, şimdi evin tamamını göstereceğim. Hmm. Burası böyle. Burası salon. Sonra burası e, ne denir? Mutfak. Ay arkadaşlar şuranın girişini kapatmışım. Şöyle hafif, çok hafif bir giriş bırakacağım. Hangisini? Ha. Şuradan çok hafif bir giriş bırakacağım arkadaşlar. Sonra buraya böyle bir mutfak gibi bir şey yaptım. Buraya geldiğimizde de oyun alanıyla böyle bir yerler çekmek için böyle e, burada oyun oynayabiliyoruz. Burası sırf lacivert gibi olduğu için. Burası böyle gardırop gibi bir yer olduğu için. Burada kamerayı böyle çekebiliyoruz. Pardon, şöyle geçip çekebiliyoruz. Ve bir tane süpürgeyle iki tane halı koydum. Burası böyle tuvalet. E, burada tuvalet yapabilmek için işte burası tuvalet yaptım. E, düz. Bur- bu arada buraya masa ve şöyle bir e, limonata mı denir? Limonata sanırım, böyle bir şey koydum. Sonra buraya bitki gibi bir şey koydum. Üst kata çıktığımızda bana kend, yani kendime oda yaptım. Burası dönemeç, dönemeçli mi deniyor işte öyle bir yer yaptım. Ee, ayı koydum, ayıcık koydum bir tane peluş. Sonra böyle yatak, işte uyuma yeri, e, bir tane parti eşyası gibi böyle şeyler koydum ve beşik koydum. Nedeni bilmiyorum, öyle yapmak istedim. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel oldu. Bu evimizin adı arkadaşlar Volts Evi. Ee, mavi temalı yapmak istedim çünkü Volts da biliyorsunuz ki mavi. Ve bence çok güzel oldu. Ee, zaten etkinlik biletinde de bunun mobilyaları var. Onlar gelince de onları da ekleyeceğim. Şimdilik bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.